Uyuşturucudan gelen parayla ülke mi kurulur lan? Onun bunun kucağına oturarak ülke mi kurulur? İstihbarat servislerinden emir alarak bağımsızlık mı ilan edilir? Hıyar! Ülke nasıl kurulur ben sana söyleyeyim. Bak Çanakkale'ye görürsün. Anafartalar. Conk Bayırı. Bak Sakarya'ya bak. Özgürlük, bağımsızlık ne demek? Görürsün. Siz ancak
İçimizdeki çocuğu zapt edemedik. Hızlı büyüdü Dila Hanım.
Senin yüzüne ne oldu?
Öldürmez.
Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Ben okuduğum kitabı tekrar okumam, dağıtırım, başkaları okusun.
Yanana yandı gönül ömrüm.
Tamam ayrılmış olabiliriz ama etrafındakilere, ailene, kendine zarar vermeni istemiyorum. Ne olursa olsun bir arkadaşlığımız var sonuçta.
Ben senin arkadaşın falan değilim. Ben sana deli gibi aşık olan adamım. Sen beni hatırladın mı?
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına.
Kağıtta sevgilinizin e, yeni sevgilisine bir mesaj verseniz ne mesaj verirsiniz? Yanında olsan ne fayda, aklında olmadıktan sonra demiş.
Sırf sevdiğim çocukla yakın olabilmek için iki yıl tribüne çıktım.
Yok canım.
Tribüne gittiğim süre boyunca sürekli onu sevdiği kızı dinledim.
Hadi be. Hala o kızla mı beraber?
Ya en son kız aldatmıştı onu.
Ben seni kalbime gizlemişim, başkasını sevmemişim ve hıyanet.
Dün gece rüyamda gördüm onu, biliyor musunuz? Böyle sımsıkı sarıldı bana. Ama uyandığımda yoktu.
Bir avuç toprak için yar kendini.
Ne garip değil mi? Dün vardı. Bugün yok.
Yalan başkası yalan.
Kalbimin sokağına adım atmayan çocuğu sokak sokak aramak da benim aptallığımdı.
Maalesef Safiye Hanım'ı kaybettik.
Anne! Anne neredesin anne? Anne! Anne sen bekle, ben seni gelir bulurum anne! Anne neredesin anne? Annem neredesin? Mis kokulum neredesin? Anne!
Konuşmayı, içimi dökmeyi, duygulanmayı, bazen ağlamayı seviyorum. Ben böyle rahatlıyorum. Bazı insanlar sevmez ama ben seviyorum. Ben buyum.
Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye. Otobüste yanlış durakta düğmeye basıp ayıp olmasın diye inen biriyim. Benden ne zarar gelebilirdi ki sana demiş. Kız arkadaşınız için nelerden vazgeçersiniz demiş.
Kız arkadaşım için hayatımdan vazgeçerim arkadaşlar. Bu kadar basit yani.
Yani bizim gibi tipler çok konuşmayı sevmez. İçine atarlar. Hani kötü niyetlerinden değil de
Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız ha? Yazsam olmuyor, yazmasam olmaz yazmış.
Haluk. Ben boşanmak istiyorum.
Bir şey soracağım sana. Ee, ben farkında olmadan seni böyle kıracak, üzecek bir şey yaptım mı?
Hayır.
O zaman sorun ne?
Son zamanlarda bir şeylerin eksik olduğunu fark ettim.
Hmm. Ne gibi?
Artık seni eskisi kadar sevmiyorum.
Gülüşlerin donup kaldı yüzümde, gözyaşlarım buz bağladı gözümde.
Çok sevdin mi birisini? Çok büyük aşık oldun mu? Filmdeki gibi bir şey yaşadın mı yani?
Abi çok büyük aşık olduğum insanla hala beraberim şu anda.
Biz şimdi senle neyiz biliyor musun bak? Biz şimdi senle yeni tanışan iki insanız. O kadar.
Parayla mutlu olunmayacağının altını imzalarım ben. Bak parasız mutsuz olunur ama parayla mutlu olunmaz abi. Şu an mutlu değil misin? Ben her türlü mutluydum. Ben açken de mutluydum.
Seni öyle bırakıp gittiğim için özür dilerim.
Beklemiyordum ama hani bir yerimde de vardı böyle hani olabilir diye. Oldu da.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin.
Ee, bunu hayırlı olarak görüyorum. Hani iyi şeyler biter ki daha iyileri başlasın diye. O yüzden önüme bakıp devam edeceğim.
Aşkınız için en garip neler yaptınız diye sormuştuk. Zırh düştüğümde elimi tutup kaldırdığı için ikinci kere düştüm demiş.
Bitti. Her şey bitti. Sen bitirdin.
Cezaevine girdikten sonra babası getirdiği nişan yüksüğünü verdi bana. Bir sene sonra ceza aldım. Nişan yüksüğünden sonra da gardiyan geldi, nişanlın nişanlanıyor dedi. Ben de intihar için hapiştim.
Ama bu yaşananlardan sonra yapamayacağım galiba.
Numara yaptığını ilk anladığım zaman ben bu kızı terk etmeyeceğim lan dedim. Terk etmeyeceğim. Ne yaparsa yapsın şimdi. Ama var ya, bir dakikamı harcamaya bile değmez. Şimdi defol git kısmetini ara.
Eminim tabii herkesin hayatında bir şeyler vardır. Sen de bir şeyler yaşıyorsun ki bunu söylüyorsun. Biz bilemeyiz neler olduğunu. Ben bir şeyler hissediyorum ama burada söylemeyeceğim.
Öyle bir zamanda gel ki
Vazgeçmek mümkün olmasın.
Bunu deyin ki dözmür ürək, daha gətirmir qoxunu külək. Sənsiz keçən hər gün aramdır mənə. Gəl o günlərə, yenidən dönək. Sənə gəlir mənim bütün yollarım. Sənsiz mən, mən olmadım. Gəl.